Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, hac menasıkının temsil ettiği manalarla alakalı derslerimizin bugün inşallah altıncısını okumayı düşünüyoruz. Evet, son dersimizde telbiye ve Kabe'nin temsil ettiği manalar müzakere edilmişti. İnşallah bugünkü dersimizde de hac menasıkı içerisinde Hacerül Esved'in temsil ettiği manaları müzakere etmeye çalışacağız. Evet, hac mali bir ibadet olmakla beraber mali imkandan daha ziyade önemli olan şey iman ve aşk meselesidir. Zira nice zengin ve mali imkanı olan insanlar vardır ki farz olduğu halde maalesef hac kendilerine nasip olmamıştır. Ve yine nice yoksul ve fukara insanlar vardır ki hacca gitmeyi çok ciddi bir aşk-ı şevk ile arzulamış ve Cenab-ı Hak da kendisine haccı nasip etmiştir. Demek oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın Ali İmran Sure-i Celilesinde buyurduğu yoluna gücü yetenler Kabe'yi hac etsin, yoluna gücü yetenler Kabe'yi hac etsin meselesi imkandan ziyade bir iman meselesi, bir gönül ve aşk meselesidir. Onun için şairin her kime Kabe nasip olsa hüda rahmet eder, her kişi sevdiğini hanesine davet eder dediği gibi bir hacının Cenab-ı Hakk'ın evinde misafir olması, diğer bir ifadeyle Duyufur Rahman yani Rahman'ın misafiri olması Cenab-ı Hakk'ın ona hususi bir lütfu keremi ve rahmetidir. Bu açıdan da belki binlerce kilometre öteden burayı ziyarete gelen bir hacı Kabe'yi ilk gördüğünde Kabe'nin Rabbini görüyor gibi tazim ve hürmet eder. İşte bu tazim ve bu hürmet ve huşu içerisinde Cenab-ı Hakk'a dua ve niyazda bulunur. Hatta bir rivayette Cenab-ı Hak nezdinde makbul olan, reddedilmeyen dualardan birisi de Kabe'yi ilk görünce yapılan dualardır denilmiştir.
Bu sebepten İmam-ı Azam Hazretleri Kabe'yi ilk gördüğünde Ya Rabbi şimdiye kadar yaptığım ve bundan sonra da yapacağım tüm hayırlı dualarımı kabul eyle diye niyazda bulunmuştur. Hasılı şu ki Kabe'yi görmek huzuru ilahi hatırasının bir ünvanıdır. İşte bir mümin marifetullah'a ait hakikatların ders ve müzakeresinde, huzuru ilahi adına her istifadesinde, imanının her inkişafında bunu duaya bir vesile etmelidir. Cenab-ı Hak'tan mertebelerin en büyüğü olan mertebeyi rızayı istemelidir. Demek ki Cenab-ı Hak'tan mertebelerin en büyüğü olan mertebeyi rızayı, makamı rızayı istemelidir. Yani Ya Rabbi senden yalnız seni istiyorum. Ya Rabbi senden yalnız seni istiyorum demeli ya da yirmi üçüncü sözde geçtiği gibi ve huzni ileyke minni verzuknu fena anni, yani Ya Rabbi beni benden al, kendine götür ve sende fani olmakla beni rızıklandır gibi cami dualarla dua edilmelidir. Kabe'nin karşısındaki bu duadan sonra tavafın başlama noktası olan Hacerül Esved hizasına giderek tavaf için niyet edilir ve Hacerül Esved'i selamlayıp Allahümme imanen bike, tasdikan bi kitabike, vefaen bi ahdike, ittibaen li sünneti nebiyyike ve habibike diyerek dua edilir ve tavafa başlanır. İşte bu duadan da anlaşılmaktadır ki Hacerül Esved'deki bu istilam, bu selamlama aslında Bezmeles'te, ruhlar aleminde Cenab-ı Hak'la fıtrat lisanıyla yaptığımız ahit ve sözleşmenin lisanı kalle yenilenmesi ve biatın tazelenmesidir. Ya da ahde vefanın, yani Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı ubudiyetin ilan ve ikrarının bir ünvanıdır. Zira müteşabih bir hadiste aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hacerül Esved yeryüzünde Allah'ın sağ elidir buyurmuşlardır. Çünkü eskide birisi başka birisiyle anlaşma yaparken sağ elini öne uzatır, diğer tarafta kendi sağ elini onun sağ eli üzerine koyar, bununla biatlaşma olur, ittifak gerçekleşirdi.
İşte müteşabih bir ayetin de ifade ettiği gibi bütün ellerin üzerinde olan Allah'ın eli üzerine bir hacı adeta kendi elini koyarak İşaretül İcaz'da da ifade edildiği gibi Cenab-ı Hak'la fıtraten yapmış olduğumuz ahdi tazelemiş ve yenilemiş oluruz. Demek ki Cenab-ı Hak'la fıtraten yapmış olduğumuz ahdi bununla tazelemiş ve yenilemiş oluruz. Pekala ahitleşme ne demektir? İşte Bakara suresinin yirmi yedinci ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ. Yani o fasıklar ki misak-ı ezeliden sonra, o ezeldeki anlaşmadan sonra ahitlerini bozdular demiştir. İşte bu ayeti İşaretül İcaz'da tefsir ederken şöyle denilmiştir. Cenab-ı Hak ruhu beşerde pek çok istidat ve kabiliyetlerin tohumlarını ekmiştir. Demek ki Allah insanın ruhunu adeta bir tarla gibi yaratmıştır. İstidatları ve kabiliyetleri tohumlar gibi bu tarlaya ekmiştir. Ama bu tohumların, yani istidatların ve kabiliyetlerin terbiyesi lazımdır. Fakat o istidatların terbiyesini ve neticesini cüz-i ihtiyarinin eline vermiştir. Demek ki bunların terbiyesini irademizin eline, ihtiyarımızın eline vermiştir. Ama o cüz-i ihtiyarinin yularını da, iradenin yuları, iradenin dizgini de şeriatın ve delail-i nakliyenin eline verilmiştir. Demek ki iradenin yuları da şeriatın elinde, Kur'an ve hadisten süzülen nakli delillerin elindedir. Binaenaleyh Cenab-ı Hakk'ın ahdini bozmamak, ayette o fasıklar ki misak-ı ezeliden sonra ahitlerini bozarlar demişti. Pekala zıttıyla ahdi bozmamak nasıl olacak? Ahdi bozmamak ve ahdi ifa etmek ancak o istidatları, ruhumuza tohumlar gibi ekilen o kabiliyetleri layık ve münasip yerlerine sarf etmek olur. Demek ki o kabiliyetleri, o cihazları layık yerlere sarf ettiğimiz zaman, her birisini kendisine mahsus ubudiyete sevk ettiğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın ahdine vefalı olmuş olur ve bu ahdi ifa etmiş oluruz. Fakat şu da var ki fıtraten yapmış olduğumuz o misakı teyit etmek beraberinde bir mesuliyet duygusunu ve sorumluluk bilincini bir daha hatırlatır. Bu da rububiyeti ilahiyeye tam aynı olabilmek için bir kısım musibetlere, meşakkatlere, belalara düçar olmayı ve bunlara sabretmeyi beraberinde getirir. Demek ki rububiyeti ilahiyeye tam aynı olabilmek için bir kısım musibetlere, meşakkatlere düçar olmak ve bunlara sabretmek lazım gelir ki işte bunu Mevlana Celaleddin Rumi şöyle ifade etmiştir. altıncı mektupta denildiği gibi hem üstadlarımdan Mevlana Celaleddin'in nefsine dediği gibi dedim. Evet, Mevlana Celaleddin Hazretleri nefsiyle şöyle bir konuşmada bulunuyor. Diyor ki o küftü elestü tu küftü bela. Yani ey nefsim, bezmi eleste, ruhlar aleminde Cenab-ı Hak sana elestü bi rabbüküm dediği zaman söyle bakalım sen ne demiştin? Sen o gün tu küftü bela. Bela evet sen benim Rabbimsin demedin mi? Öyleyse bela evet sen benim Rabbimsin demenin bir şükrü olmalıdır. Şükrü bela çist keşidan bela. Bunun şükrü ise bela çekmektir. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine evet demenin şükrü niye bela çekmektir, meşakkatlere, musibetlere maruz kalmaktır? Acaba bunun sırrı nedir? Sırrı bela çiz ki yani menem halkazani der fakrı fena. Demek ki belanın sırrı insan belalara, meşakkatlere maruz kaldığı zaman bunlar insana fakr-ı fenasını, az zaafını hissettiriyor ve bunlar adeta kapının halkazanı gibi, kapının tokmağı gibi Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin kapısını çalmaya vesile yapıyor. Çünkü Allah bu alemi esmasıyla, sıfatıyla rububiyet ediyor. Dolayısıyla rububiyet-i ilahiyeye tam aynı olmak demek, esma-i ilahiye aynı olmak demektir. Bu yönüyle de açlık olmasaydı Allah'ın rezzakiyetini bilemezdik. Hastalık olmasaydı Şafi ismini anlayamazdık. Aczimizi, zaafımızı hissettiren belalar, meşakkatler olmasaydı Kadir, Kavi gibi esmaya intikal edemezdik. Bu açıdan da rububiyet ilahiyeye tam aynı olmak için bir kısım musibetlere, bir kısım meşakkatlere, bir kısım belalara düçar olmak ve bunlara sabretmek lazım geldiğinden Mevlana Celaleddin Rumi bu hakikati bu veciz cümleyle ifade etmiştir. Evet, Hacerül Esved, Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan ve aynı zamanda tavafın başlama noktasını tayin eden bir taştır. Rengi siyaha yakın, koyu kırmızı renkte olması sebebiyle kendisine Arapça siyah taş manasına gelen Hacerül Esved denilmiştir. Fakat Hacerül Esved cennettendir. Medih ve senasına mazhar olduğundan dolayı büyük zatlar kendisine mutlu taş, hayırlı ve saadetli taş manasına gelen Hacerül Esad demeyi münasip görmüşlerdir. Hatta şair Nabi Hacerül Esved'i tarif ederken Allah'ın Habibinin dudağının öptüğü şifalı taş manasında Hacerül Esved ki sengi şifa, busegahı lebi mahbubu huda demiştir. Yani Hacerül Esved ki sengi şifa, şifalı taştır. Busegahı lebi mahbubu huda, hudanın mahbubunun dudağının öptüğü şifalı taştır buyurmuştur. İşte bütün bunlarla beraber Hacerül Esved'in tarihçesi hakkında cennetten geldiği, Nuh Aleyhisselam tufanı zamanında Ebu Gubeys Dağı'nda muhafaza edildiği, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşası esnasında şu anki yerine konduğu ve Bezmi Elest'te Allah'a verdiği sözü yerine getirenlere Ruz-u Mahşer'de şahitlik edeceğine dair rivayetler vardır. Nitekim bir defasında Hazreti Ömer radıyallahu anh Hacerül Esved'e seslenerek, "Ey Hacerül Esved, biliyorum ki sen bir taşsın. Ne faydan var ne de zararın. Eğer Allah Resulü'nün seni öptüğünü görmeseydim, vallahi ben de seni öpmezdim" dedi. Fakat hemen arkasında bulunan İmam Ali Keremallahu Veçe'nin kendisine, "Ya Ömer, bu faydası ya da zararı olmayan herhangi bir taş değildir. Bilakis Cenab-ı Hak Bezmi Elest'te ruhlara Elestü bi Rabbüküm diye seslendiğinde bütün ruhlar bela diye cevap verdiler. Cenab-ı Hak da ervahın bu sözünü bir senet olarak istinsah etti ve Hacerül Esved'e tevdi etti. Kim dünyada bu sözüne sadık kalırsa yarın Ruz-u Mahşer'de Hacerül Esved ona şahitlik edecektir buyurmuştur. İşte bu rivayetlerden de anlaşılan Hacerül Esved yeryüzünde imanımızı hıfzeden El-Hafiz, El-Alim isminin ya da hıfz-ı ilahi ve ilmi ilahinin bir mümessili yeryüzünde müşahhas bir iz düşümüdür. Bu açıdan da Bediüzzaman Hazretleri mektubatta şöyle buyurmuştur. Ruy Zemin mescidinde Kabe-i Mükerreme etrafında dairevi saflar içinde kendimi gördüm. Demek ki Ruy Zemin mescidinde Kabe etrafında dünyadaki müminler ve Müslümanlar daire daire halka halka saf tutmuşlar. İşte o dairevi saflar içinde kendimi gördüm. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedim.
Benim bu kadar şefaatçılarım var. Benim namazda söylediğim her bir sözü aynen söylüyorlar ve tasdik ediyorlar. Demek ki namazda söylediğimiz her sözü dünyadaki bütün müminler, namaz kılan insanlar aynen söylüyorlar. Hatta söylemekten öte tasdik edip amenna diyorlar. Mesela biz namazda Allahu Ekber, Allah en büyüktür diyoruz. Bütün müminler amenna, Allahu Ekber diyorlar. Biz namazda elhamdülillah, hamd Allah'a mahsustur diyoruz. Dünyadaki bütün muvahhid olan insanlar amenna, hamd Allah'a mahsustur diyorlar. Biz namazda Subhane Rabbiyel Ala, Rabbi Ala'yı takdis ederiz diyoruz. Bütün müminler de amenna, biz de Rabbi Ala'yı takdis ediyoruz diyorlar ve hakeza. Demek ki namazda söylediğimiz her sözü onlar aynen söylüyorlar ve tasdik ediyorlar. Madem hayalen bu perde açıldı, Kabe-i Mükerreme mihrap hükmüne geçti, ben bu fırsattan istifade ederek o safları işad edip, yani o safları şahit göstererek, hangi safları? Kabe-i Mükerreme etrafında daire daire, halka halka saf tutan bütün müminleri şahit göstererek tahiyyatta getirdiğim eşhedü elle ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah olan imanın tercümanını, demek ki kelime-i şehadet neymiş? İmanın tercümanını mübarek Hacerül Esved'e tevdi edip emanet bırakıyorum denilmiştir. Demek ki fıtreten yaptığımız o ahde vefanın ilan ve ikrarı hakikati işte bu menarla, işte bu sembolle ifade edilmiştir. Bu açıdan da Hacerül Esved adeta manevi bir kamera gibidir ki tavafa başlarken tavafın her şavtında Hacerül Esved'e döner, onu istilam eder, yani selam verir, sonra avuç içini öperiz. Adeta bu hareketimizle kayda girmek için el sallar, ben buradayım, misak-ı fıtrattaki ahdime vefalıyım demiş oluruz. Demek ki Hacerül Esved'i selamlarken bu istilam, bu hareketimizle kayda girmek için el sallar, ben buradayım ve misak-ı fıtrattaki ahdime vefalıyım demiş oluruz. Evet, bugünkü dersimizi de burada noktalamış olalım. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden, yani tavafın temsil ettiği manalardan devam etmeyi düşünüyoruz. Bu vesileyle Cenab-ı Hak bizleri misak-ı fıtrattaki sözüne sadık olanlardan eylesin.
Bize verdiği istidat ve kabiliyetleri layık ve münasip yerlere sarf etmekle ahde vefayı gösterenlerden eylesin. Amin. Ve bu şuur ve bu niyetle imanın tercümanı olan kelime-i şehadetini mübarek Hacerül Esved'e tevdi edenlerden eylesin. Amin. Elf elfi amin. Cenab-ı Hak matlub ve maksudunuza muvaffakun bil hayr eylesin. Baki hakikinin rahmetine ve birliğine emanet olunuz. Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.